Türkiye iyi misin? Ben iyiyim ama İsrail sümüklü böcek oldu. Sen iyiysen ne mutlu bana. Aşağı gel. Şaka maka gerçekten ölmüş. Gel hadi gidek. Daha fazla burada duramayız.
Yine geç kaldım emi? En sonra Fransa beni okuldan atacak. Lan Hindistan ne yapıyorsun, azami çıkmaya çalışıyorsun.
Ben değil Fransa çalışıyor.
Gel bir bakak neler olmuş olmamış.
Of sips kalmamak. Siz ne gülümsüyorsunuz?
Bakın bende ne var.
Yeter bakalım. O H A telefon.
Tek onda değil.
Ben de yok ama.
Tabii.
Kaka lan kaka.
Bakın bu videoyu gördünüz mü?
Ben gördüm.
Çok iyi.
Ki Vietnam biz kakak değil mi?
Ev ya kokta devamız var. Biz gidiyoruz.
Hoca gelmedi ama.
Ama senin sonun geldi.
Ki ben.
Ah. Çekil. Yavaş olsana kardeşim.
Senin gibi çözmüyorum en azından.
Amacın ne senin? Hoca demem çakarım bir tane kendini uzayda bulursun.
Kim kakıyor göreceğiz.
Sen kimsin lan? Ebenin körü. Bu iş burada bitecek.
Yani artık ne diyeyim, bu kadar da fazla.
Kızım dur artık.
Hocam telefon çok pahalı lütfen.
Markası ne?
iPhone.
iPhone mu?
Evet.
Hadi bakalım al telefonunu.
Sağolun hocam.
İyi günler. Sanırım aşırı iyiyim.
Selam kin.
O o telefonu da almasın.
Ne sandın? Arkadaşlar ama hoca dedi ki oynamayacaksınız.
Oynamayız değil mi ya?
Ah başım, sanki üstüme on kilo düşmüş gibi. Ne kadar bu maçı kaybetsem de bu sefer kazanacağım. Ama yalnızsam asla.
Zen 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 zen.